Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son karşılaşmaları göz önüne alındığında, Eibar'ın Real Oviedo'ya karşı genellikle üstün geldiğini görmekteyiz. Ancak son zamanlarda Real Oviedo'nun formunda da belirgin bir artış söz konusu. Ki takımın da gol yollarında etkili olduğunu ve karşılıklı gollerin çıktığı maçların olması, gol beklentilerini artırmaktadır. Eibar'ın galibiyet serisi hem takımın moralini arttırmış hem de kazanma isteğini güçlendirmiş olabilir. Ki takımın birbirleriyle olan geçmiş karşılaşmalarına bakıldığında genelde düşük skorlu ve çekişmeli maçlar olduğunu görmekteyiz. Bu açıdan bakıldığında, Eibar'ın kazanma şansı daha yüksek gibi görünse de iki takımın da skor üretebileceği bir maç beklemekteyiz. Tahmin K G var oran bir nokta yetmiş üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.